Yani merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle yani merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle kutu açılımı videosu yapacağız. Bak diğer iki sezonda bayağı biriktirdim. Yani bayağı var. Yani onları bugün açacağız arkadaşlar. İlk savaş kutuları baba. Bir savaş kutumuz bir şey gelmedi. İki savaş kutumuz bir şey gelmedi. Bekle ben bunu şey yapayım. Ayarlardan şey yapacağım. Nerede o Gambiya? G harfi aşağıda. C E F G. Aynen Gambiya. Hızlı buldum. Gambiya'yı seçtik arkadaşlar. Leon istiyorum baba. Bana Leon verir misin? Veya Belon mudur, Bele midir yeni gelen karakterden? Arkadaşlar kutuları açmaya başlıyorum. Yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmazsanız beni unut. Tamam, şimdi başlayalım. Bir büyük yani savaş kutumuz, yani ücretsiz kutu, bir şey yok. Oğlum bunlardan hiçbir şey çıkmıyor ya. otuz altın. Ben bir ara otuz altın almıştım savaş kutularından. Sonra işte şey Shelly'nin aksesuarını vermişti. Ha arkadaşlar, hiçbir aksesuarımız açık değil. Kupamız yüzde sıfır. Kupamız yüzde sıfır. Yani şeyimiz, seviyemiz yüzde hepsi sıfır. Savaş kutularımız başka var mı? Burada bir tane varmış. yirmi iki altın, bir şey yok. on iki altın verecek. Yok, on üç verdi lan. Tahmin etmem güzel. Bir şey çıkmıyor ya. Üf. Son savaş kutusu herhalde. Penny geldi baba. Adamsın Supercell. Sapırsel. Adamlar Supercell'e Sapırsel diyor. Bir büyük kutumuz. Bir şey yok. Oğlum oranlar nerede? Oranlara bakmam lazım. Oha efsaneviye bak ne kadar az. Ender savaşı kim kim yok? Poco ile Rosa yok. Rosa olacağından emin değilim. Rosa çıkmaz. Ama biz yine devam edelim kutularımızdan. Buradan bir şey gelecek kesin. İnternet çekmiyor.
İnternet çekmiyor mübarek. yetmiş üç altın bir şey vermedi. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. En son şu büyük kutuyu açıyordum. Oy kırk üç altın bir şey vermeden. Ya bir şey ver, bir şey ver, bir şey ver. Ha daha yeni aklıma geldi. Landi yazacaktım şuraya. Landi, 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 Landi. Hayırlı kod Landi, Landi. Sen bana bir şey verirsin Landi. Diğerlerinden hiçbir şey beklemiyorum Landi. Mesela rozet ver Landi. Lan bir şey ver. Allah aşkına bir şey ver. Bok veriyor. Oğlum bir şey ver dedik ya. Abartıcı herif. Az kutu kaldı. Veya ben bunu az diyorum. Bakayım kaç tane varmış. İlk baştan bakayım. Burada bir tane mega kutu var. Bir. Dur lan. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yo beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On altı tane kaldı. Güzel karakter çıkarsa şey puanlarını ona vereceğim. Güç puanlarını. Babi, babi, babi. Aa bir şey gelecek. Kesin bir şey. Ne gelecek? Abi Supercell güzel bir şey var. Allah aşkına güzel bir şey ver. Rosa ne baba? Rosa yerine mesela Penny vardı. Daryl verebilirdim. Veya Poco. Üf ya bir şey çıkmıyor. Bir şey çekmiyor. Çekmiyor bir şey. Kafamı kıracağım, bir şey çıkmıyor. Brawl Pass ne biçim bir şey lan? Senin var ya. Bir iki tane karakter vermiş diye var ya hava atıyor Supercell. Nerede o kutu? Güzel kutu. Şirin kutu. Burnuna bak artı var. Gözlerin de çok fiyakalı bak bize kızıyorsun bak çivilerin bile kaliteli bak. Kafan bile saçlısın bak saçlılığına şükret. Kutum var inşallah bana bir tane içinden bir tane karakter ver. İçinde beyazlık bir karakter görüyorum hadi ver. Seni çok seviyorum ver bir tane karakter bastım. Vermedi. Verdi. Vermedi. Oğlum o kadar sevdim lan kutuyu. Güzel gözlü kutu. Güzel kafalı. Kafana tükürürüm bak güzel karakter ver.
Lan çocuğu sevmiyorum bak. Aa, bir şey çıkmayacak kesin ya. Lan! seksen üç altın Poco geldi. Baba bana bir Sprout verir misin? Diğer şeyde de Sprout verdim bak, burada da ver. Supercell. Sana güveniyorum bak, güzel bir karakter verebilirsin bak. Mesela ben sana güzel kupalar veririm. Güzel oyuncular veririm. Bir sürü hesap açarım. Lütfen bana karakter ver lan. Ver lan bir karakter. Şerefsiz Supercell. Şerefi yok. Bu en azından mega kutulardan verseydin. üç tane karakter benim götüme mi girecek? Bu Frank, Edgar'ı verseydin. Edgar bu hesapta yok. Bedava veriyorlardı Edgar'ı. Ben de neyin açtım lan bu hesabı? Bele ver. Ya da Bele verme, güzel değil bu. Leon ver. Leon ver. Güzel bir karakter ver baba. Mega kutumuz beş yazdı. Bok. Bok yapsaydın. Hayatımda bu kadar iğrenç kutu açılımı videosu görmedim baba. Oğlum her şeyden mi bok verir? Her şeyden mi lan? Her bir boktan beş yazıyor. Ben bunları hızlıca açayım. Bir şey çıkmayacağında yüzde bir katrilyon eminim zaten. Oğlum hiçbir şey mi olmaz? Hiçbir şey mi? Bak son mega kutum. Hiç mi bok vermezsin anasını satayım? Bu kadar rezalet hesap görmedim. Bir daha görmek istemiyorum lan seni. Bana karakter verme. Anladın mı? Bana karakter verme Supercell. Üf.